Evet, kırçıllı pes etti. En önde yattı kuzu gibi. Ya öyle derler adama. Öyle ellerini öyle bükersin işte. Ya. Bu buranın reisi. Sen git. Sen gelme hemen. Sen neye geldin? Ne oluyor lan burada diyor hemen. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada diyor. Ha? Evet. Tamam git hadi git. Ne oluyor burada diyor. Öbürü korkuyor, tırsıyor ondan. <laughs> O da büyük köpekten korkuyor. Biraz daha büyüsün de sana gösterir öyle tırsmayı. Hayır. Daha yavru bak ha. Vallahi tekmeyi yersin o köpeğe bir şey yaparsan. Heh, geç öyle. Sen tamam büyüksün. Buranın has köpeği budur. Evet. Avcıya bir şey saldırmış ama ne saldırmış bilmiyorum. Dur bakayım avcı. Hayvanı arkadan yakalamış. Tam arkadan bir şey ısırmış. De alamamış herhalde. Koşmuş peşinden. Bilmiyorum ki, neyse. Ha, avcı. Avcı gayet hızlı. Ama nasıl olmuş bilmiyorum. Bu yakalayamaz zaten bu avcıyı da. Yavrular da sanmıyorum onu, başka bir şey. Ya başka bir köpek saldırmış. Bizim kıllı uyanıkta şey merdivende bekliyor. Ona doğru bir gidelim. Hava soğuk. Eksi 4-5 derece var. Yerler donmuş. Sahtekar kıllı burada.
Ya şimdi içeri gir. Kedinin mamasını ye la. Onu bekliyorsun la. İn aşağıya. İn aşağıya çabuk. İn aşağıya. İn aşağı çabuk. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı çabuk. İn aşağıya. Hayır, in aşağıya. Hayır, in aşağıya. İn aşağıya. Tut, indir şunu. Avcı, şunu aşağı at. Ha, o da çıkıyor. İn aşağıya. İnmiyor ki. Ne var? Ya duracak başka yer mi bulamadın? Yürü. Koca yerde. Yürü, garaja gidin. Yeriniz orada. Hıh. Direkt kulağından ısırıyor bu avcılar. Nasıl bir şeyse. Kulak yok işte. Kulak yok. Kulağını ne ısırıyorsun? Hı? Aha. Isır, ısır. Ya o seni biraz daha büyüsün de gör, seni yer o. Biraz daha büyüsün de. İnin aşağıya. İnin aşağıya. İnin aşağıya. Öbürleri nerede? Daha öbürleri de karşıda. Gelmesinler. Gelme buraya. Ya. Ha, bacağını veriyor avcı, görün oradan bir ısırırsa. Aha, şimdi buranın reisi geldi. Buranın reisi bu. Hadi bakayım hanginiz yıkacak. Oğlum bunlar ne arıyorlar? He? Değil mi? Öbürü de orada. Hı. Kulağı yok, kulaktan da tutamıyor. Kulağı olsaydı onu haşet ederdi. İşte bu köpeklerin kulakları olmaması buna faydası var işte. Bu ortamda kulak olmayacak hayvanda. Çok fazla da kesmedim yağmur içeri girmesin diye, sadece ucunu aldım. Uçlarını. İkisi.
Ben şimdi kaçayım buradan bir. Kapıyı burayı da haşat ettiler ya. Açıyorlar buradan. İn, in aşağı. Ayaklarına değe değe açıyorlar. İnin aşağı. He. Evet, hepinizin reisi. Kıllı, ona hiçbir şey yapamazsın. Bu köpek çok fena olacak. Çok fena ve acayip boğuşuyor. Tamam tamam, pes etti. Tamam, pes etti. Pes etti. Pes etti. Seninle şey yapabilir mi? Seninle baş edebilir mi? İn aşağıya. Bana ne, beni ne ısırma bak ha. Tamam, ses etti. Süs, konuşmuyor. <laughs> Ne oldu? Merdivende kaldın. He? Sahtekar kıllı. Numaracı kıllı. Harbi sen onun iki misin sizin? İn aşağı. İn aşağı. He, ne oldu? Kafayı öyle adamı gömerler. He, ne oldu? Git aşağı. Git aşağıya. Gidin aşağıya. Git aşağıya. Gidin aşağıya. Gidin aşağıya. Geliyorum yanınıza. Geliyorum yanınıza. Sahtekarlar sizi. Numaraya bak numaraya. Git aşağıya. Hiç boşu boşuna bekleme. Burada yatamazsınız. Sizin yeriniz değil. Sen niye? Bak geldi burada yatıyor. Ya anlamadım bir şey. Gidin aşağıda yuvanız var. Sıcak yer var. Samanlık var. Garaj var. E burada niye bekliyorsunuz? Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Uzun oldu. Yüklemesi geç oluyor.